Sovyet tankları Sibirya için üretilmişti. Peki Orta Doğu'da ne yaptılar? Bugün Sovyet tanklarının iklimle olan mücadelesini konuşacağız. Sovyet tanklarının geniş paletleri ve ucuz üretimleri doktrine tam anlamıyla uygundu.
These are T-72M1 tanks of the series inflatable anti-drone protective designed closely demonstrates Ukrainian is characterized by its lightweight, compact structure.
Bataklıkta gitsin, çok olsun ve bizim olsun. Arazimize uygun olsun. Ama bu tanklar Orta Doğu'ya girdiğinde işler birazcık değişti. Çünkü T90 harici Rus tanklarında klima yoktu. Klima olmadığında mürettebat 60 derecelik sıcağın içerisinde resmen pişiyordu.
Without altering the tank's overall dimensions and folded design, tank operations are also optimized.
Ve bu kadar soğuk bir yapıdaki iklime alışkın askerler Orta Doğu'nun sıcaklığına uygun değillerdi.
Additionally, construction is low cost.
Tanklar da değildi.
Two tanks with similar
Ama asıl sorun kumdu. Kum bu iş için üretilmemiş tank motorlarına girdiğinde motorların sürekli arıza vermesini sağlıyordu.
A freshly painted Russian T-72 tank, loaded with new upgrades, rolls onto the battlefield.
Yani bir zımparanın sürekli motora sürtmesi gibi düşünün. Sıcaklamış kum motoru sürekli bozuyordu ve Ruslar sürekli bu motoru tamir etmek zorunda kaldılar. T72 gibi, T80 gibi tanklar burada testi geçemedi. Ancak T90 çöl arazisi için biraz daha uygun hale getirildi. Klima falan taktılar işte. Bu kadar. Paletler yine değişmedi. Sadece mevzu klimaydı. Tanklar yine bozuluyordu. Çünkü asla Ruslar çölde savaşmak için tanklarını eğitmediler. Rakipleri İsrail ve Amerikan tankları ise tamamen çöl için dizayn edilmişti. Klimalara sahiplerdi, paletleri de ona uygun yapılmıştı. Sonuç olarak binlerce Sovyet tankı bir ayda, bir buçuk ayda bir hurdaya, metal yığınına dönüştü. Çünkü doğayla savaşamazsınız. Savaşı kazanırsanız kaybedersiniz.